Sabit abi hiç istemiyorsun ama sarı yapıyorum.
Kadına da sarı yapmadan bari erkek sarı yapıyor.
Ne diyorsun? Güzel olmaz mı ama?
Göstereyim misin? Hazır mısın?
Hazırım. Radikal bir karar.
Alerjin var mı?
Yok.
Çok hassas ve gerçekten hem tehlikeli hem iyi bir şey değil. İstiyorsan yapayım ama.
Yaz zaten güzel olur.
Tamam hazır.
<laughs>
Erkek saç pigmentleri, kızıl pigmenti ve çok zor açılan. Genellikle böyle kızıllaşır. Şimdi biz de mümkün mertebe bu kızıllık olmadan açacağız. Meşakkatli olacak. Yanında biraz yanacak. Bir noktadan sonra çok böyle yanma başa döneceğim.
Anlaştık.
Anlaşalım.
Tamam.
Hadi bakalım.
<laughs> Bakalım.
Fiziki ve siz de açabildiğimiz kadar açıyoruz ve sürekli üst üste geçelim.
Olmazsa 3'e vururuz.
Yok yok. Bence güzel yakışacak sana.
Hadi bakalım.
Yanma falan var mı?
Çok az da öyle rahatsız etmiyor.
Bu adam sarı yapmasını bilmiyor.
Ya bir de.
Ne yapalım bu kadar Ama gözlesi bir kere.
<laughs> Bir kerelik. İnanılmaz oldu.
Sayfamda ilk defa bir saçı
<laughs> Vallahi Sabit abi ellerine sağlık. Çok güzel oldu. Çok iyi oldu. Vallahi Sabit abi teşekkür ederim. Vallahi Sabit abi bambaşka bir civan oldu. Elinize sağlık.
Ya şu saça bakın ya, bizi geçti.
Vallahi ya.
Vallahi
Ben kabul etmiyorum ya böyle bir şey. Ben böyle bir sarı istiyorum. O Sabit abinin
Bir kere.
yak bir de saçını.
gözündeki korkuyu görmeniz lazım.
Alev.
Öyle kesersek olur mu Sabit abi?
Olur.
Sabit abi görüyor musun?
Olur.
Tamam.
Kaynak yaparız
Herkes saçımı kıskanıyor. Sabit abi neler yaptın böyle ya. Çok iyi oldu.
İstediğin gibi oldu mu?
Bayıldım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki tanıdım. Dediğim gibi sayfamda ilk defa bir erkek.
Çok iyiydi. O da sarışın.
O da sarışın.
<laughs> Vallahi çok iyi oldu.
Çok teşekkür ederim. Hep güzel günlerde kullan. Bol şans getirsin size.
Bir daha istemeyeceğim ama.
Kesinlikle.
<laughs> Anlaştık.
Teşekkür ederim.